Biliyorsunuz son günlerde bölgemiz pandemiyle alakalı vaka sayısında gündemi en fazla meşgul eden bölgelerin başında geliyor. İşte başta Trabzon ve Orta ve Doğu Karadeniz bölgesindeki diğer illerimiz. Dün akşam malumunuz Sağlık Bakanımız açıklama yaptı. Geçen haftaki sıralamada Trabzon birinciydi. Bu hafta üçüncülüğe düştü. Tabii bizim geçen haftadan beri etkin bir şekilde arkadaşlarımızla yaptığımız denetimler, sahada etkin bir şekilde kendimizi hissettirmemiz inşallah %15 civarında, değil mi müdür bey? Bir düşüşe doğru dönmeye başladık. Ama şunu özellikle ifade edeyim. Bu bizi kesinlikle rehavete götürmemesi lazım. Yani bizim kurallara işte tamamen titizlikle uymamızdan geçiyor. İşte bakın hemen bunu hissettirebiliyoruz. Yani bizim bölge insanımızın inatçılığını ve ısrarcılığını bu pandemiyle mücadelede de kendinde iyi bir şekilde hissettirmesi lazım. Biz bunu başaracak güçteyiz. Ama her zaman söylediğimiz gibi sadece bizlerin tek taraflı kamunun alacağı, yapacağı denetimlerle bu işler olmuyor. Herkesin elini taşın altına koyup bu mücadelede herkesin yapacağı bir şeyler olduğunu ben buradan özellikle sizler aracılığıyla ifade etmek istiyorum. Bakın bir taraftan normalleşme süreci inşallah Mart başında başlayacak. Ama bu vaka tablosu ortadayken bölgemizin normalleşmede de en sonlarda değerlendirileceğini de bizim bilmemiz lazım, görmemiz lazım. Hala kırmızı kategorideyiz biz. En yüksek riskli iller arasındayız doğal olarak. 3. sırada zaten şu anki son değerlendirmede. Onun için istirham ediyoruz vatandaşlarımıza. Yani başta aile içi buluşmalar olmak üzere. Lütfen bunlara bir süre ara verelim. Akraba ziyaretlerine bir süre ara verelim. Özellikle maske noktası, evet sokakta vatandaşlarımız maske noktasında dikkat ediyor. Ama biz biliyoruz ki ev içerisinde bir araya gelindiğinde, özellikle akrabalar bir araya geldiğinde ne maske ne mesafe, bu kurallara maalesef uyulmuyor. Yani her eve de bizim polisle girme şansımız olmadığına göre iş kime düşüyor? Burada bizim ailelerimizin bu konuda inisiyatif alıp bu konuda bizim bu ikazlarımızı dikkate alarak dikkat etmeleri lazım. İnşallah önümüzdeki günlerde ben inanıyorum ki bizim vakalarımızda bu düşüş eğilimi daha da devam edecek. Yeter ki biz bu başta bizlerin, sağlıkçılarımızın, Sayın Bakanımızın, Sayın Cumhurbaşkanımızın bizleri ikazlarına ve uyarılarına vatandaşımız dikkat edip gerekli titizliği göstersin. Ben inanıyorum ki biz önümüzdeki 5-10 gün içerisinde daha da bu vakaların düşecek inşallah.